Evet hocam, sendeyiz.
Herkese merhaba. Sağlık psikolojisi dersindeyiz gençler. Hepinize iyi bir hafta diliyorum öncelikle. Fakat şunu da hatırlatmak istiyorum. 12 Ocak Salı günü sağlık psikolojisinden sınavınız olacak. Lütfen yavaş yavaş çalışmaya başlayın. Bütün konuları kapsayacak şekilde hazırlanmış bir sınav. Sınavınızın çoğunluğunu çoktan seçmeli şıklı sorular oluşturuyor ve kitabınızdaki ölçme değerlendirme faaliyetlerine çalışmanız sınavınızda 60 ve üzerinde, hatta 70'in üzerinde almanız için yeterli olacaktır. Peki, bugün sizinle sınav konumuzda dahilinde olan tekrar bir giriş yapmıştık ama bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Normal ve anormal davranışların ve davranış bozukluklarının neler olduğunu konuşacağız. Biliyorsunuz davranış organizmanın yaptığı ve organizmada var olan her türlü eylemdi. Gözlemleyebildiğimiz ya da gözlemleyemediğimiz tüm eylemleri davranış olarak açıklamıştık. Normal ve anormal davranışların sınırlarını belirlemek de oldukça karmaşık bir süreç aslında ve son derece de zor. Çünkü kime neye göre normal ya da anormal. Davranışı uyarıcı etkenler, doğal güdüler ve toplumsal güdüler olarak sınıflandırabiliyoruz ve davranışın yapıldığı ortam, süresi ve gerektiği anda ortaya çıkıp çıkmaması ya da şiddeti bizim bir davranışı normal ya da anormal olarak değerlendirmemizi sağlıyor. Peki o zaman nedir anormal ya da nedir normal davranış? Hızlıca bunu bir tanımlayalım. Normal davranış kurallı, alışılagelene uygun davranış olarak tanımlanıyor. Anormal davranış ise kurallara ve alışılagelene uymayan davranış olarak tanımlanıyor. Bu noktada gününün 18 saatini bilgisayar oyununu oynayarak geçiren bir kişinin davranışı normal mi, anormal mi? Herkesin kekeme olduğu bir kasabada kekeme olmayan biri normal mi, anormal mi gibi kavramlar bu konuyla birlikte hayatımıza da girmiş oluyor. Ya da yemek yedikten sonra bazı toplumlarda geğirenler var. Geğirmek normal midir, anormal midir? Bunları artık kendinize sorabilirsiniz. Peki, sizin de gördüğünüz gibi oldukça karmaşık bir durum. Kime ya da neye göre normal ya da anormal bunu kesin olarak söylemek mümkün değil. Davranışın yapıldığı ortam bize bu noktada karar vermemizi sağlayacak en önemli kıstas. Bir insan kendi başına oturduğu bir evde geğirirse bu normal karşılanabilir. Ama kalabalık bir topluluk içerisinde bu davranışı gerçekleştirirse birçok insan bu davranışın normal olmayacağını söyleyecektir.
Peki davranışın yapıldığı ortam önemli olması ve normal davranış sergileyen insanların başarabildikleri nedir? Bunlara bir bakalım. Normal insanı normal insan yapan şeyler nelerdir? Bir kere normal insanlar günlük hayatın gerektirdiği rutin işlerle baş edebilen insanlardır. Sabah zamanında uyanır, işe ya da okula gidiyorsa zamanında okula gider, zamanında online dersleri başladığında oturur, hazırlıklı olur. Sorunlarını çözebilen insanlar normal insanlardır. Faaliyetlerinin yönü ve şiddeti ayarlanabilir. Dikkatini toplayıp yoğunlaştırabilir. Bir konuyu ayrıntılı veya yansız olarak düşünüp kendini eleştirebilen insanlar yine bu kategoride normal olarak adlandırdığımız insanlar. Faaliyetlerini toplum tarafından kabul gören bir amaç etrafında toplar ve en önemlisi yaşamdan zevk alan insanlar normal insanların taşıdığı özellikler olarak kategorize edilmiştir. Bir de şimdi anormal davranışı yeniden tanımlayalım. İnsanın belirli doğal ve toplumsal koşullarda uyarıcılara alışılmışın dışında tepki göstermesine biz anormal davranış diyoruz. Yalnızken yapılan davranışların belli kuralları yoktur gençler ama davranışın yanlış yerde yapılması bu davranışı anormal bir durum katabilir. Örneğin tuvaletiniz geldiğinde tuvalet ihtiyacınızı <laughs> tuvalette karşılarsanız bu normal bir davranıştır. Ama sokağa işerseniz herkesin gözü önünde veya değil, bence hepsi aynı. Tuvaletiniz ihtiyacınızı sokak ortasında herkesin içinde giderirseniz veya ağaçlık alanlara yaparsanız bu normal bir davranış olmaktan öteye geçer. Yine bir davranışı normal ya da anormal yapan kültürel özellikleri de işin içine alır. Örneğin Tibet'te insanlar birbirlerini selamlamak için dil çıkartıyorlarmış. Şimdi siz karşıdan gelen arkadaşınıza dil çıkartsanız hayırdır oğlum yapar değil mi? Şöyle bir elde şöyle olur. Hayırdır ne oluyor der. Halbuki bu Tibet kültüründe selamlaşmak son derece normal bir durumken, davranış modeliyken başka ülkelerde karşıdan gelen bir insana dil çıkartmak anormal bir davranış olarak nitelendirilir. Yine böyle kültürel açıdan değerlendirecek olursak birçok Doğu kültüründe cenaze işlemi yapıldıktan sonra her yıl Madagaskar gibi doğulardan bahsediyorum, Doğu kültürü. Her yıl ölü tarihinde kişinin cesedi çıkartılıp güzelce giydirilip daha sonra şenliklerde O kişinin ölüm yıldönümünün kutlanması ve o kişinin ruhunun dolaştığı için onunla konuşulması gerektiğini varsaymak ve bu yönde eğilim göstermek o kültürlerde normal karşılanırken bizim ölmüş bir insanla konuşuyor olmamız muhtemelen normal karşılanmayacaktır. Hele ki cenazesini topraktan çıkartıp giydirip herkesin içine oturtmak da aynı şekilde bizim için anormal, kafayı yedi, affedersiniz, <laughs> dedirtecek davranış modelidir. Demek ki bir şeyin normal ya da anormal olmasını belirleyen şey kültürel yapılar olduğu gibi davranışın gerçekleştirildiği ortam da önemliymiş. Anormal davranışlara çevresel yaklaşımlar neler? Biraz ondan bahsedelim. Bireyin sorunlarını çözebilmesinde etkili olabilecek davranışları öğrenmemesinden kaynaklı ortaya çıkabilen durumlarmış. İşte özellikle çocukluk çağında böyle bir şeyleri ağlayarak, tepinerek öğrenmiş bir çocuk yaşı biraz daha ilerlediğinde, ergenlik dönemine girdiğinde de farklı eğilimler içerisinde olabilirler. Örneğin sorunlarını çözmede güç kullanabilirler, çevreye zarar verebilirler problem çözemediklerinde. Psikolojik yaklaşımlar var bunu irdeleyen. En çok da bu konuda Freud var. Freud bu konuya yine öncelik etmiş, Sigmund Freud. Anormal davranışlar gerçekte kişinin iç çatışmalarından kurtulması için gösterdiği yetersiz çabaların bir sonucudur diyor. Birey dış çevreden gelen tehlikelere karşı olan tepkisi, korku duygusu buna yöneltir diyor. Korku duygusu mantıklı yöntemlerde denetlenemezse savunma mekanizmaları devreye girer ve gerçekçi olmayan yöntemlere başvururlar. Böylece ruhsal rahatsızlıklar da ortaya çıkar diyor. Yani bastırılmış duygular özellikle Sigmund Freud'un bu konuda anormal davranışları tetiklediğini düşündürten konular. Bir de bunun biyolojik ve organik yaklaşımı savunanlar var. Bu yaklaşımı savunan psikologlara göre anormal davranışların temelde iki tane faktörü var. Bunlardan bir tanesi genetik faktörler, yani aileden aktarımlı olanlar. Bir diğeri de beslenme, alınan ilaçlar, iklimde meydana gelen değişiklikler gibi çevresel faktörlerin kişide biyokimyasal dengesizliklere neden olduğunu ve anormal davranışların ortaya çıkmasını tetiklediğini savunuyorlar. Peki insanlar niye anormal davranır? Biraz buna bakalım. Anormal davranışlar psikiyatrik hastalık olarak değerlendiriliyorsa belirli bir şiddet ve sürede yer alması ya da birden fazla anormal davranışın bir arada görülmesi gerekiyor. Psikiyatrik tedavi gerektiriyor ise.
Yine farklı bir açıdan değerlendirecek olursak, duygu, düşünce ve davranışlarda değişiklik derecesinde tutarsızlık, aşırılık, uygunsuzluk ve yetersizliğin olması gerekiyor davranış anormal olarak nitelendirebilmem için. Bir davranışın normal ya da anormal olduğuna karar verebilmek için de o davranışı değerlendirmek ve yargılamak gerekir. Günümüzde de toplumumuzda bireylerin normal olup olmadığına karar veren merciler bir tanesi, merci demeyelim de karar vericiler diyelim. Toplum buna karar verebilir, kişinin normal ya da anormal olduğuna. Kişinin kendi karar verebilir, bir uzman karar verebilir ya da psikolojik testlerle kişinin normal ya da anormal olduğuna karar verilebilir. Anormal davranışların başlıca nedenlerinden kısaca bahsedelim. Bir tanesi kalıtım. Psikiyatrik hastalığı olan anne ve babaların çocuklarında bu hastalıkların çıkma olasılığı da vardır. Olumsuz çevre koşulları da yine bunu tetikler. Mikrobik hastalıklar, örneğin sifiliz dediğimiz cinsel ilişkiyle hem çocuğa hem de doğum sırasında anneden bebeğe bulaşan bir rahatsızlık, bu ruhsal bozukluklara neden olabilir mikrobik hastalıklar. Cinsiyet, yine erkekler ve kadınlarda anormal davranışlara yol açan nedenler farklılık gösterebiliyor. Daha çok erkeklerde, özellikle bizim gibi ataerkil erkeklerde toplumun beklentisinin yüksek olduğu durumlarda erkekler üzerinde bir stres ve baskı yaratabiliyor ve stresin iyi yönetilememesi anormal davranışların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Yine yaş, erkeklerde 30'lu 40'lı yaşlarda, kadınlarda ise 25'li 35'li yaşlarda davranış bozukluklarının daha fazla görüldüğü tespit edilmiş. Anne yoksunluğu veya uygun olmayan anne baba örnekleri, değerleri yanlış olan ebeveynler çocuklarında da kötü örnek olurlar. Bu da o çocukların ileride anormal olarak düşüneceğimiz davranış modelleri sergilemesine neden olabilir. Mesela sürekli yalan söyleyen, hırsızlık yapan, bunlar bizim için normal davranışlar değildir. Yine sevgisiz büyümek, ilerleyen dönemlerde yetişkinlik çağına gelen çocuklarda ciddi anlamda anormal davranış bozukluklarına neden olabilmektedir. Her şeyin başında sevgi yatıyor gençler. Sevgi Birçok sorunu da çözüyor. Çünkü sevgi yanında sabrı getiriyor, özveriyi getiriyor, paylaşmayı getiriyor. O yüzden sevgi çok güçlü bir duygu. Bu duyguyu içimizde ne kadar fazla barındırırsak dünyayla da o kadar barışık bir hal alıyoruz. Hem kendimiz için yaşamak daha anlamlı ve kolay oluyor, hem de çevremizdeki insanlar için dünyayı daha yaşanabilir kılıyoruz. O yüzden yarın bir gün anne baba olduğunuzda çocuğunuzun maddiyattan daha fazla sevgiye, maneviyat duygusuna ihtiyacı olduğunu ve onu esas besleyecek şeyin sevgi olduğunu lütfen unutmayın. Hani sofrada iki zeytin bir ekmek bile olsa o lokmalar sevgiyle yutulduğunda çocukta çok daha anlamlı bir etki yaratıyor. Dolayısıyla büyük marka cep telefonları almak, en iyi markalarla çocukları giydirmek sevgi ihtiyacını gidermiş olmuyor. Tamam mı? Sizin de kardeşleriniz olabilir, sizden küçük abileriniz, ablalarınız olabilir. Lütfen sevginizi annenize, babanıza da dahil göstermekten çekinmeyin. Çünkü sevgi tüm yaraları iyileştirebilecek güce sahip çok sihirli bir formül. Ve ne yazık ki sevgisiz büyüyen insanlar ileride her türlü sapkınlığa da açık hale geliyorlar. O güdüyü kapatabilmek için. Yine tutarsız anne baba davranışları ve kardeş kıskançlığı da ilerleyen dönemlerde kişilerde anormal davranışlara neden olabiliyor. Annenin evet dediğine baba hayır diyorsa ya da babanın evet dediğine anne hayır diyorsa o çocuklar tutarsız bir şekilde büyüyor. Denge problemi yaşamaya başlıyor. Yine anne baba çocuğun aynı ya da benzeri anormal davranışlarını bir kez cezalandırır, görmezden gelir. Sonra aynı davranışta bu sefer hiçbir tepki göstermezse de bir dengesiz yaklaşım oluyor ve çocuk nerede nasıl davranması gerektiğini öğrenemiyor. O yüzden davranışlarımızın tutarlı olması ileride sağlıklı bireyler yetiştirebilmek adına son derece önem taşıyor. Ya da kardeş kıskançlığı, o sürecin iyi yönetilememesi de ne yazık ki ileride anormal davranışlara dönüşebiliyor. Diğer nedenlere bakalım. Burada da yoksulluğun yarattığı kısıtlamalar devreye girebilir. Hızlı değişen toplumsal değerler olabilir ve koşullara uyma güçlüğü, savaşlar, kentleşme ve göçler, kuşaklar arası çatışmalar da yine anormal davranış olarak değerlendirilebilir.
Kitle iletişim araçları da yine anormal davranışların sebepleri arasında yer alıyor. Peki, hocam şu an kaç dakikamız var?
10 dakikamız kaldı hocam.
Tamam. Şimdi sizinle o zaman biz anormal davranışların sınıflandırılmasına başlayalım ama onun öncesinde sizin bu konuyla ilgili paylaşmak istedikleriniz varsa şöyle 1-2 dakika size söz hakkı tanıyayım. Sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bir şeyin normal ya da anormal olduğuna karar vermek süreciyle ilgili ya da sizin anormal olarak değerlendirdiğiniz davranış modelleri var mı çevrenizde gözlemlediğiniz? Şöyle bir fikir jimnastiği yapalım. Ben de bir iki dakika mola vermiş olayım.
Tamam.
Peki sıra geldi anormal davranışların sınıflandırılmasına. Davranış bozuklukları nevrotik bozukluklar ve psikotik bozukluklar olmak üzere iki grupta değerlendiriliyor. Nevrotik bozukluklar bedensel ve toplumsal işlevlerde aksamalara neden olmayan bozukluklar. Yani kişinin gündelik yaşamlarını devam ettirebildiği yazalım.
Nevrotik ve psikozlar, psikotik bozukluklar olarak ikiye ayrılıyor. Burada nevrotik olan, nevrotik bozukluklar, nevrotik bozukluklar kişinin sosyal hayatını etkilemeyen bozukluklar. Bedensel veya toplumsal işlevlerinde aksamalara neden olmayan kişinin toplumsal işlevlerinde aksamaya neden olmayan bozuklukları biz nevrotik bozukluklar diyoruz. Psikotik bozukluklar ise kişinin bütünlüğünün ve bireyin uyum gücünün büyük ölçüde bozulduğu durumlarda ortaya çıkıyor psikotik bozukluklar. Kişinin büyük ölçüde kişilik bütünlüğünün bozulduğu ve bireyin uyum gücünün büyük ölçüde etkilendiği durumlara biz psikotik bozukluklar diyoruz. Peki şimdi bırakalım. Siz de yemeğinizi yiyin. Akabinde nevrotik bozukluklar nelermiş, nasıl yaklaşmamız gerekiyormuş konularını bir sonraki ders birlikte görelim. Toparlanıp gelin hadi bakalım.